Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Başkan Erdoğan'dan dünyaya dört dilde Mescid-i Aksa mesajı. Değerli izleyenler, Başkan Erdoğan, İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'da terör estirmesine çok sert tepki gösterdi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, İsrail polisinin işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesindeki Mescid-i Aksa'da cemaate saldırmasını kınadı. Başkan Erdoğan Twitter hesabından yaptığı açıklamada, İsrail'in ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'ya yönelik maalesef her Ramazan ayında gerçekleştirdiği menfur saldırıları şiddetle kınıyoruz. Türkiye olarak her hal ve koşulda Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.